Evet, pist başında sanıyorum bir uçak daha var. O indikten sonra biz kalkışa geçeceğiz. Ve kulenin vereceği izninden sonra biz geçeceğiz. Şu an uçağı bekliyoruz. Hemen önümüzdeki pisti iniş yapacak. Bunların pisti inişi ortalama 400-450 kilometre hızlı iniyorlar. Ve zeminde yavaşlıyorlar. Fren sistemleri tamamen kanatların açılmasıyla oluyor.
Hayır,
Kanatlar geriye doğru açılıp yelpaze şeklinde oluşturuluyor. Bir taraftan da lastiklere. Evet, uçağımız indi. Sanıyorum kulenin izninden sonra biz kalkışa geçeceğiz.
Sağ el.
Eğer üçüncü bir uçak yoksa ki, evet. Sanıyorum kuleden talimat geldi. Kalkış için İstanbul, evet, kaptan gerekli açıklama yaptı. Kalkışa geçiyoruz dedi. Herkes hazır olsun. İstanbul Sabiha Gökçen Çatal Gidiş Terminali'nden
Geçiyor anne. 3 dakika daha geçsin, tamam mı?
yaklaşık 80 dakikalık 1 saat 20 dakika Trabzon uçuşu için hemen dönüşe geçiyoruz sağ tarafa doğru.
Niye?
Evet, pistimiz bu.
Anne istiyor.
Biraz ilerledikten sonra şu anda motor tamamen güç lastiklere veriliyor. Ve o lastik seslerini birazdan duyacaksınız. Seyir halindeyken yaklaşık 30 saniye gittikten sonra da kalkışa geçeceğiz.
Cici el annem, cici el. Al sağ cici el.
Evet, şu anda tüm güç lastiklere veriliyor. Şu anda verildi. 25-30 saniye içerisinde Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan havalanmış olacağız. 1 saat 20 dakika Trabzon'a varmak için süreç başladı. Evet. Şu anda 300 kilometreye yaklaştı ve kalktı. İstanbul'a veda vaktidir. Şu an şehir ayaklarımızın altında. Ve bulutların üstüne çıkıp ondan sonra düzleyecek. Videomuz burada sona eriyor. Hoşçakalın.
Ne güzel ya. Ne güzel.
Hayırlı gece.